Yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Bu videoda hem fiyat açısından hem de sunduklarıyla deneyimine baktığımda Xiaomi tarafındaki en mantıklı telefonlardan birini Poco X dört G T'nin detaylı incelemesini yapacağız ve tüm deneyimlerimden bahsederken en önemli rakibi olan Poco F dört ile de değerlendirme kısmında karşılaştıracağız. Bu tarz incelemelerin devamı için destekleriniz gerçekten önemli. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. İsterseniz vakit kaybetmeden Poco X dört G T'nin incelemesine başlayalım.
Tasarımsal açıdan Poco X dört G T'ye bir baktığımızda ilk izlenimde Realme dokuz Pro'ya çok benzediğini söyleyebilirim. Kavisli tasarımı olsun, genel kamera tasarımı, kamera modülü, kasa yapısı olarak gayet beğendiğimi söyleyebilirim. X dört G T sekiz nokta sekiz milimetrelik kalınlığa ve iki yüz gramlık bir ağırlığa sahip. Elinize aldığınızda kesinlikle kalın ve ağır hissettiren bir cihaz olduğunu çok net bir şekilde belirtmem gerekiyor. Ancak görünüş olarak tasarım açısından güzel gözükmesi bu eksiği biraz kapatıyor. Yine de özellikle tek elle uzun süreler kullandığınızda elimizi ciddi manada yorabilen bir cihaz. Malzeme yapısı olarak arka kapağımız cam, çerçevelerde plastik bir yapı kullanılmış. Ancak malzeme kalitesi itibariyle ben bu cihazı beğendiğimi söyleyebilirim. Sanki bir plastik cihaz değilmiş gibi hissettiriyor. Kesinlikle ucuz bir hissiyatının olmadığını söyleyeyim. Ekran tarafına baktığımızda X dört G T'de gayet ince çerçevelerle karşılaşıyoruz. altı nokta altı inç Full H D Plus ve dört yüz yedi P P I gibi oldukça iyi bir piksel yoğunluğuyla gelen I P S L C D bir panelle karşılaşıyoruz. Burada ekranımızın I P S olmasının yanı sıra yüz kırk dört hertz tazeleme hızıyla beraber ekran deneyimi kesinlikle zirveye çıkıyor. Akıcılık olarak çok çok başarılı bir cihazla karşı karşıyayız. Tepkisellik olarak da bu ekranın dokunma hassasiyetinin gayet iyi hissettirdiğini de söyleyebilirim. H D R on gibi destekleri de bu ekranda görürken I P S L C D bir panel olmasına rağmen genel deneyimde bu ekran gerçekten beni şaşırttı. Pürüzsüz ve gayet iyi bir kullanım deneyimi vaat ediyor. altı yüz yetmiş nit maksimum parlaklıkla da güneş ışığı altında bize çok bir görme zorluğu yaşatmıyor. X dört G T'nin yonga setine bakarsak bu cihazın en iddialı olduğu taraf donanım tarafı diyebiliriz. MediaTek Dimensity serisinden sekiz bin yüz gibi çok performanslı bir işlemci önümüze çıkıyor. Bu işlemcimiz piyasadaki en güçlü mobil işlemcilerden diyebilirim. Hem performans olarak hem de verimlilik açısından çok çok başarılı. Tüm oyunlarda yüksek grafiklerde altmış F P S bir deneyim alabilirken destekleyen bazı oyunlarda da yüz yirmi F P S dahi alabileceğiz. Performans olarak ortalama bir Android amiral gemisinden çok daha fazlasını sunuyor. P U B G gibi oyunlar için de bu telefon bence oldukça ideal. En ufak bir F P S drop'uyla vesaire karşılaşmıyoruz. Isınma da gerçekten minimum seviyede. Bu işlemci her anlamda çok başarılı diyebilirim. En beğendiğim işlemcilerden biri oldu. L P D D R beş formatında sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık iki farklı depolama ile gelen X dört G T batarya kısmında beş bin seksen miliamper batarya ve altmış yedi wattlık hızlı şarj desteğini bünyesinde barındırıyor. Kutu içeriğinden bu adaptörün çıkması da X dört G T'nin önemli avantajlarından. Batarya açısından üst segment cihazlarla da yarışabilecek düzeyde günlük ortalama bir kullanımda dokuz on saat civarında ekran süreleri alabilmemiz mümkün.
Gerçekten bu değerler oldukça iyi. Kamera tarafında da altmış dört megapiksel ana kameramız f bir nokta dokuz diyaframla gelirken sekiz megapiksel ultra geniş açı ve iki megapiksel makro kameramız da bulunuyor. Fotoğraf çekim kalitesi açısından ortalama seviyede ama X dört Pro'ya göre kıyaslarsak bayağı geliştirildiğini söyleyeyim. Renkler, fotoğraflardaki genel kalite çok daha iyi bir seviyeye ulaşmış durumda. Fotoğrafların detaylarında da kayıp söz konusu değil. Kamera tarafında yine çoğu kullanıcıyı tatmin edecek bir performans verdiğini düşünüyorum.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just
Video konusunda ise Poco X dört G T'de dört K otuz F P S ve bin seksen p altmış kare desteği bulunuyor. Video konusunda elektronik sabitleyicinin başarılı bir şekilde çalıştığını söylemem gerekiyor. Ciddi manada titreşimler engelleniyor diyebilirim. Fotoğraf tarafına oranla video performansını biraz daha fazla beğendim ama genel olarak dengede tutulmuş durumda. Ön tarafta on altı megapiksel f iki sıfır diyaframlı Full H D altmış F P S videolar çekebilen bir kamerayı görüyoruz. Genel kamera deneyimi kötü değil ancak beklentinizi de çok yüksek tutmayın. Poco X dört G T Android on iki ve M I U I on üç ile birlikte geliyor. üç yıl boyunca güncellemeleri de alacağını söyleyeyim. Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta üç gibi en son teknolojileri de bünyesinde barındıran X dört G T'de Dolby Atmos destekli Hi-Res Audio sertifikalı stereo hoparlörler de bulunuyor. Hem bas ve tiz seslerdeki ayrım hem de ses yüksekliği olarak çok beğendiğimi söyleyebilirim. Hoparlör kalitesi açısından fiyatının en iyilerinden. Suya ve toza karşı da I P elli üç sertifikasıyla olası su sıçramalarına karşı korunuyor.
Dostlar, değerlendirmeyi ilk olarak fiyatlardan başlarsak Poco X dört G T şu an için sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolama ile on iki bin altı yüz T L bandında, yani altı yüz yetmiş dolar civarında bu telefonu alabiliyoruz. Yurt dışı bir şekilde baktığımda da yedi bin sekiz bin T L bantlarında, yani dört yüz dolar civarında bir fiyatla, açıkçası bu fiyatlarla hem yurt dışı olarak hem de garantili bir şekilde çok rahatlıkla önerebileceğim bir telefon diyebilirim. X dört G T'nin ekranı I P S olmasına rağmen Xiaomi burada gayet kaliteli bir panel kullanmış. Kamerası, bataryası ve işlemci performansıyla da X dört G T beni fazlasıyla memnun etti. Genel paketiyle Poco X dört G T tam olarak oturmuş bir cihaz diyebilirim. Özellikle işlemci yani performans noktasında oyunlarda vermiş olduğu performans olsun, günlük kullanımda, uygulamalarda çok hızlı, tepkisel bir deneyim alabiliyoruz. Amiral gemisi cihazlardan beklediğimiz hızı, performansı X dört G T ile tam olarak alabildiğimizi söyleyeyim. Performans konusunda gerçekten oldukça iddialı bir cihaz. Uzun ömürlü kullanım için düşünüyorsanız da dört beş sene boyunca size herhangi bir problem yaşatmayacaktır. MediaTek Dimensity sekiz bin yüz fazlasıyla başarılı. Güncelleme desteği olarak da üç yıllık Android güncellemesiyle beraber performans yönünde bu fiyatlarda en alınası cihazların başında geliyor. Kamera tarafında da özellikle fotoğraf çekim kalitesi olarak ana kameranın ve ultra geniş açı kameranın gayet yeterli olduğunu da söyleyeyim. Video konusunda biraz geride kalıyor. Şimdi Poco X dört G T ile Poco F dördü kıyaslarsak aslına baktığımızda iki cihaz arasında çok büyük farklar yok. En önemli fark ekran ve kamera kısmında. Ekran tarafında AMOLED ekranı ile gelen Poco F dört daha güzel, kaliteli bir deneyim sunabilirken Poco X dört G T'de kesinlikle kötü bir ekrana sahip değil. Fakat burada ekran yönünde beklentiniz daha yüksekse, yani telefondan dizi film izlemek, içerik tüketmek, bunun dışında siyah renklerde de tam olarak siyah renkleri görmek istiyorsanız tabii ki Poco F dördü tercih etmeniz gerekiyor. Ama batarya kısmında da Poco X dört G T'nin net bir şekilde önde olduğunu söyleyeyim. Poco X dört G T beş bin miliamperlik batarya, Dimensity sekiz bin yüz Yonga setiyle Poco F dörde göre daha verimli bir batarya performansı sunuyor. Ortalama kullanımlarda arada iki saate yakın ekran süresi farklarını görebiliyoruz. Oyun odaklıysanız veya telefonu gün içinde yoğun bir şekilde kullanıyorsanız Poco X dört G T F dörtten çok çok net bir şekilde daha iyi bir batarya performansına sahip. Bir günü çok rahatlıkla tamamlarken F dörtte akşama doğru artık tekrardan bir şarja takmamız gerekebiliyor. Ama F dört ile X dört G T arasındaki en önemli fark kesinlikle kameralar. Kameralara baktığımızda iki cihazda da altmış dört megapiksellik ana kameraları görebiliyoruz. Ancak O I S desteğiyle Poco F dört X dört G T'nin net bir şekilde önüne geçmeyi başarıyor. Hem fotoğraflar konusunda olsun hem de videolar kısmında O I S desteğinin olmasıyla Poco F dört daha amatör seviyeden uzak, profesyonele yakın bir şekilde bir kamera performansı sunuyor. Özellikle dört K altmış F P S'te O I S destekli çekimler yapabilmemiz de F dördün en önemli avantajlarından. X dört G T'de dört K'da altmış F P S desteğinin olmaması ve E I S ile beraber geldiği için de özellikle sınıfında video konusunda gerisinde olduğunu da söyleyeyim. Performans açısından değerlendirdiğimde de Poco F dörtte gayet iyi bir performans sunuyor. Oyunlarda daha stabil bir performans vermesiyle oyuncuysanız X dört G T'yi tercih etmeniz çok daha mantıklı olacaktır. Eğer bu bütçelerde bir telefon alıp uzun ömürlü kullanmayı hedefliyorsanız, kamera ve ekran kalitesi benim için çok da önemli değil dediğinizde X dört G T alınabilir. Poco F dört ise ekran ve kamera odaklı on iki bin T L bandında iyi bir video performansı isteyenler için güzel bir çözüm diyebilirim. İki cihazın da birbirlerine göre artı ve eksileri bulunuyor. X dört G T işlemci ve bataryasıyla öne çıkarken Poco F dörtte ekran ve kamerasıyla X dört G T'nin önünde. Kullanım alanınıza göre hedefinizi belirleyerek iki cihazdan birini rahatlıkla alabilirsiniz. Bu fiyat bandında iki telefonda alındığı zaman pişman edecek, üzecek telefonlar değil. Peki sizce Poco F dört mü, Poco X dört G T mi alınır? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bana destek vermek, bu tarz inceleme ve karşılaştırmaların devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video kadar hoşça kalın.